Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hakk'ın ikramı, ihsanı olarak bazı geceler, bazı günler ve bazı aylar diğerlerine oranla daha faziletli, daha kıymetli kabul edilmiş. Bunların dışında tabii e, rakamların ya da efendim işte e, sayıların, e, bazı hayvan seslerinin iyi ya da kötü olması ile ilgili bazı böyle halk arasında e, anlayışlar vardır. E, dinimize göre e, değerli kardeşlerim, uğursuzluk diye bir şey yok. Yani e, Kadir Gecesi çok kıymetli, Regaib Gecesi, Miraç Gecesi çok kıymetli. Diğerleri uğursuz, böyle bir şey düşünmek kesinlikle yanlış. Efendim günler içinde aynı, şu gün daha kıymetli, güzel eyvallah ama gün, şu günler uğursuzdur diye düşünmek, bu da yanlış. E, aylar içinde aynı şekilde. Yani şu ay uğurludur, eyvallah iyi olabilir ama kötü diye bir ay yok. E, halk arasında özellikle bu içinde bulunduğumuz şu anda SAFER ayındayız. E, SAFER ayı da Hicri takvimin, Kameri takvimin ikinci ayıdır. Yani tıpkı Şubat ayı gibi, yani milat takviminde Ocak ayı birinci ay, efendim ikinci ay Şubat ise Hicri takvimde de nedir? E, birinci ay Muharrem ayıdır, kıymetli bir aydır, faziletli bir aydır. İkinci ay da SAFER ayıdır. E, halk arasında bu SAFER ayı geldiğinde e, maalesef e, yanlış bilgiler dolaşmaktadır. Efendim bu ayda büyük felaketler olacağını, uğursuz bir ay olduğunu, efendim dikkat edilmesi gerektiği ile ilgili söylentiler. Hatta bu yayılıyor, e, sosyal medyada da yayılıyor. Bunlarla ilgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın e, bazı hadis-i şeriflerini sizlere hatırlatmak istiyorum. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, E, SAFER ayında uğursuzluk yoktur. Baykuşun ötmesinde de uğursuzluk yoktur. Hatta İslam'dan önceki bu uğursuzluk olayı aslında İslam'la ilgili değil. İslam'dan önce cahiliye dönemindedir. E mesela SAFER ayında cahiliye Araplar İslam'dan önce umre yaptırmıyorlar. Yaparlarsa çok büyük suç işlemiş gibi oluyorlar. SAFER ayında insanlara efendim işte bir işe başlamalarını istemiyorlar. Evliliklerin tehir edilmesini istiyorlar. Bu yani SAFER ayında yapılan her şeyin yanlış olduğu, efendim e, sonucun kötü olacağı ile ilgili böyle tam e, İslam'a ters olan bir uygulama. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şeriflerinde bu tip inanışların, bu tip adetlerin, hurafelerin batıl olduğunu, yanlış olduğunu, İslam'da böyle bir işin olmadığını mübarek sözlerinde bizlere hatırlatıyor. Onlardan bir tanesinde Efendimiz buyuruyor ki, İslam'da uğursuzluk yoktur.
Hayra yorma vardır, kötüye yorma da yoktur. Evet, e, genellikle olayları, başımıza gelen olayları günlük hayatımızda, hatta gördüğümüz rüyalarda bile genellikle onu hayra yormamız istenir. Bizim yaygındır, ecdadımızdan kalan, büyüklerimizden kalan, birisi rüya gördüm dediğinde karşısındaki insan hayır olsun der. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da aynı şekilde rüyalarla ilgili rüyalarınızı hayra yorun, onunla meşgul olmayın buyurmuş. E, gelişi güzel insanlara da rüyaları anlatmamak gerekiyor. Demek ki her işi, yani günü, geceyi, ayı hayra yormak gerekir. Yani başımıza bir gün şöyle bir iş geldi de o günün uğursuz olması, bir gecede sıkıntıya düştük diye o gecelerin tümünün efendim işte uğursuz gibi düşünmek, bir ayda başımıza gelen bir felaketten dolayı ya da yıldan dolayı felaket ayıdır, felaket yılıdır diye düşünmek, konuşmak ciddi şekilde yanlış ve kişiyi Allah korusun günaha, vebale sokar. Ee, yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, eşyada efendim e, herhangi bir uğursuzluğun olmadığını, diğer hayvanların ötmelerinde bir uğursuzluğun olmadığını bildirmiş. Yani Kur'an-ı Kerim'de beş ayrı surede Cenab-ı Hak e, yerlerde ve göklerde ne varsa hepsi Allah'ı tesbih eder buyuruyor. E, herhangi bir hayvanın çıkarmış olduğu sesten dolayı onu kötüye yormak e, yanlıştır. Yani yerlerde ve göklerde her şey Allah'ı tesbih eder, onu zikreder, görevini yerine getirir. E, hayvanın önümüzden geçmesinden dolayı uğursuzluk gibi kabul etmek, yani tamamen e, uğursuzluk olayı İslam diniyle ilgisi yoktur. Buna inanmak günaha sokar kişileri. Biz doğru bildiğimiz, hak bildiğimiz Kur'an ve sünnetin ışığında ömrümüzü tamamlarız. Mevlamız her türlü batıl inançlardan bizleri, hurafelerden uzak eyleyip razı olduğu güzel bir ömür geçirmeyi cümlemize nasip eylesin.